Cihaztv'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda şu anki piyasada en uygun fiyatla satılan RTX 4060 laptopun kendimce analizini yapacağım. Alınır mı alınmaz mı? Piyasadaki rakiplerine göre hangi özellikleri üstün, hangi özellikleri aşağıda, bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gigabyte'ın G5 KF-E3EE313SD kod adlı bu laptopu şu anda hepsi burada da Premium özel Visa kart kampanyasıyla 26.999 liraya satın alınabiliyor. Şu anda 27.000 lira civarında RTX 4060 ekran kartına sahip olan başka hiçbir laptop yok. Genellikle bu fiyat aralığında ya RTX 3060'ları ya da RTX 4050'leri görüyoruz. Bu laptop özellikle RTX 4060 ekran kartı olmasıyla epey dikkat çekiyor ve bana birçok kişi bu konu hakkında sorular soruyordu. Hem sorulara toplu cevap vermek adına hem de detaylı bir bilgi paylaşımı adına bu videoyu çekmek istedim. Şimdi burada bir tane Excel tablosunu sizlere sunacağım arkadaşlar. Bu Excel tablosunda dünkü videomda karşılaştırdığım iki laptop olan Asus TUF Gaming A15 FA507NU laptopla Acer Nitro 5 AN517 55 56 53 kod adlı laptopu rakip olarak görüp kıyaslama yapacağım arkadaşlar. Buradaki iki laptop'tan bir tanesi Asus TUF Gaming'de RTX 4050 ekran kartı var ama diğer özellikleri oldukça iyi. Acer Nitro 5 laptop'ta ise RTX 3060 ekran kartı var ama yüksek wattlı, yani 130 watt MUX switch olduğu için RTX 4060'ın bu Gigabyte'da bulunan modeliyle aşağı yukarı kapışabilecek özellikleri bünyesinde barındırıyor. Burada 3 tane laptop'un teknik özelliklerini tablo halinde sizlere sundum arkadaşlar. Üçü arasındaki üstün özellikleri yeşille vurgulayacağım. Şuradan şu şekilde yeşil yaparak vurgulayacağım arkadaşlar. Şimdi özelliklere göz atmaya ekran tarafından başlayalım. 3 laptopun da ekranına baktığımızda fena olmayan ekranlar olduğunu görüyorum ama 3 ekran arasında bence Asus TUF Gaming'de Acer Nitro 5'in ekranları öne çıkıyor. Benim şahsi fikrim Acer Nitro 5'teki 17.3 inçlik %87 sRGB renk gamutuna sahip olan 6 ms'lik ekran bunlar arasındaki en iyi ekran arkadaşlar. Bu 27.000 liralık Gigabyte laptopun ekranı 15.6 inç boyuta sahip olan 144 Hz tazeleme hızında Full HD IPS panelli 260 nit parlaklık sunan yaklaşık 20 ms civarında bir tepki süresini bizlere sunan %65 sRGB renk gamutuna sahip olan bir ekran arkadaşlar. Bu fiyat aralığında genel olarak çoğu laptopun ekranı bu seviyede ama daha iyileri var mı? Var, zaten yandaki iki örnekte de görüyoruz. O yüzden burada şu iki ekranı ben yeşille işaretliyorum. Yani diğerlerinin daha iyi olduğunu göstermek adına bunları vurguluyorum. Bence 3 laptop arasındaki en iyi ekran Acer Nitro 5'te hem tepki oranına baktığımızda hem boyuta baktığımızda hem renklere baktığımızda gayet iyi bir ortalama sunuyor. Burada Gigabyte birazcık geride kalıyor. Onu söylemiş olayım. İşlemci tarafına baktığımızda iki tane laptopta Intel Core i5 12500H var. Bir tane laptopta AMD Ryzen 7 7735HS var. Gigabyte laptoptaki işlemci gerçekten güzel bir işlemci arkadaşlar. Dünkü videomda Acer Nitro'da da tanıtmıştım bu işlemciyi. Intel Core i5 12500H bizlere 3.3 GHz temel, 4.5 GHz boost frekansı sunuyor. İçerisinde 12 çekirdek ve 16 thread var. Çekirdeklerinin 4 tanesi performans, 8 tanesi verimlilik odaklı.
18 MB tampon belleğe sahip olan bu işlemci 45 ila 95 Watt arası TDP değerleriyle çalışıyor. Cinebench R23 testlerinde bu işlemci çoklu çekirdekte 14.500 puan, tek çekirdekte 1700 civarı puanlara imza atıyor. Bence seviyesi için, bu fiyat segment için gayet yeterli bir işlemci. RTX 4060'ı beslemek için de son derece yeterli olacaktır. Burada işlemci tarafında öne geçen iki laptop Gigabyte ile Acer olduğu için bunları yeşille işaretliyorum arkadaşlar. Yine şuradan şu yeşille işaretleyelim. Burada şunu da belirteyim. Asus'un işlemcisi kötü değil ama aralarında %10 civarında bir performans farkı olacaktır. O yüzden o birazcık geride kalıyor. Şimdi geldik ekran kartı tarafına. Ekran kartı tarafında önümüzde 3 tane farklı seçenek var. Bir tanesi Gigabyte G5 modelindeki Nvidia GeForce RTX 4060 75 Watt MUX Switch olmayan model. Bu model RTX 4060'ın Max Q modeli olarak nitelendirilebilir arkadaşlar ama VRAM olarak öne çıkan bir model. Yani buradaki diğer iki ekran kartından 2 GB VRAM fazlasına sahip. Oyunlarda texture ayarlarını, detayları yukarı çektiğinizde VRAM eksikliği yaşanabiliyor. 8 GB VRAM olması bu ekran kartını kesinlikle öne geçiriyor. Eksisi MUX Switch'in olmaması. MUX Switch olmadığı için CSGO gibi, Valorant gibi oyunlarda birazcık düşük FPS'ler alabilirsiniz. Yani şu iki laptop ekran kartı biraz daha düşük olmasına rağmen CSGO'da, Valorant'ta daha yüksek FPS'ler verecektir. Ama büyük oyunlar göze alındığında işte Hogwarts Legacy gibi, RDR2 gibi oyunlar, Cyberpunk 2077 gibi oyunlar göz önünde bulundurulduğunda muhtemelen RTX 4060 öne geçecektir. DLSS 3 teknolojisinde açtığınız oyunlarda kesinlikle arayı açacaktır arkadaşlar. RTX 4060 burada kesinlikle öne geçecektir. Ben burada açıkçası iki ekran kartı arasında karar vermek zorunda kalıyorum ama hani 3060 ile 4060 arasında siz karar vereceksiniz. Ben 4060 MUX olmasa da 75 Watt olsa da DLSS 3 desteğiyle biraz daha öne geçer diyorum ve ekran kartı tarafında Gigabyte'a burada avantaj veriyorum. Geldik RAM tarafına. RAM'e baktığımızda Gigabyte'ın bu G5 modelinde 16 GB'lık 3200 MHz DDR4 RAM olduğunu görüyoruz. 2x8 GB RAM var. 64 GB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Yani 2x32 RAM yapabiliyorsunuz. RAM tarafında Asus TUF Gaming A15 laptopta 8 GB RAM var ama 4800 MHz DDR5 RAM'ler var. Onu da bildiğim kadarıyla 64 GB'a kadar yükseltebiliyoruz. Dolayısıyla DDR5 olduğu için bunun biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. Yani geleceğe dönük daha parlak bir RAM yuvası olduğunu düşünüyorum. Acer tarafında da Gigabyte'la aynı şekilde 16 GB 3200 MHz DDR4 RAM bulunuyor. RAM konusunda kararı biraz size bırakıyorum ama ben yine de Asus'u burada RAM olarak öne geçireceğim. Çünkü teknoloji olarak daha üstün, daha güncel bir RAM yuvası var. DDR5 olduğu için burada 8 GB olmasına rağmen Asus'un RAM olarak biraz daha üstün olduğunu düşünüyorum. Geldik depolama alanı tarafına. Depolama alanında bu Gigabyte G5 laptopta 512 GB PCI Express Gen 4 M.2 SSD bulunuyor. Okuma yazma hızları yüksek olacaktır. Bir tane de yükseltme yuvası boştaymış arkadaşlar. Ama yükseltme yuvası Boşta olan yuva Gen 3 destekli. Yani oraya Gen 4 M.2 SSD takamıyorsunuz. Yükseltme seçeneklerini düşündüğüm zaman iki tane yuvaya sahip olması ve Gen 4 desteği olmasından ötürü Acer Nitro 5'in biraz daha depolama açısından avantajlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden o tarafa bir yeşil ışık yakıyorum. İşletim sistemi konusunda üçü de FreeDOS arkadaşlar. Üçünün birbirine herhangi bir üstünlüğü yok. Herhangi birini aldığınızda bu laptoplardan Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Uygun fiyatlı lisans key arıyorsanız Sağlam Lisans'la da bir anlaşmam var. Sağlamlisans.com üzerinden cihaztv 5 koduyla %5 indirimli Windows lisans key alabilirsiniz. Pile baktığımızda 3 tane laptopu pil konusunda kıyaslamak çok kolay arkadaşlar. Gigabyte G5'te 54 Watt kapasiteli bir pil olduğu belirtilmiş. Bu pil kesinlikle diğer iki laptopun gerisinde kalır. Özellikle pil ömrü uzunluğu konusunda bu Asus TUF Gaming laptop piyasadaki gaming laptoplar düşünüldüğünde rakipsiz diyebileceğim bir segmentte daha az enerji tüketen ekran kartına ve işlemciye sahip olduğu için 90 Watt saatlik bu pil uzun kullanım saatleri verecektir bizlere. Burada bu iki laptopu yeşille vurguluyorum. Diğer taraftan tasarıma bakacak olursak bu 3 laptop arasındaki en hafif laptop bu Gigabyte'ın G5 modeli. Benim bildiğim kadarıyla bu laptopun kasası Clevo'ya ürettirilmiş. Soğutma sistemi çok iddialı değil, onu baştan söyleyeyim. Yani bu laptopun testlerine baktığımda 97-98 derecelerin işlemci tarafında görülebildiğini görüyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Asus TUF Gaming A15'in işlemcisi de yine 95-97 dereceleri görüyor. Laptop tarafında bir işlemci 97-98 dereceyi görüyor diye yanıyor falan zannetmeyin. Herhangi bir sıkıntı olmuyor ama throttle sınırında olan sıcaklıkları olduğu için bu sıcaklıklara gelmemek daha iyidir. Genel olarak laptopun daha yüksek performans vermesi için bu kadar sıcak olmaması gerekiyor. Kasa tasarımı konusunda 1.9 kilogram ağırlık çok iddialı. Yani hafif bir laptop isteyenler Gigabyte G5'i kesinlikle tercih edebilirler. 2 kilonun altında bu tarz gaming laptopları bulmak oldukça zor oluyor. Ama bu laptopta plastik kasa var. Muhteşem çalışmayan bir soğutma sistemi var. Onu baştan söyleyeyim. Yani böyle 80-85 derece arası bir sıcaklık beklemeyin. Tek bölgeli RGB İngilizce Q klavye var. Bu da bence bir eksi puan maalesef. Yani klavyemizde Türkçe karakterler olmayacak. Ö, Ç, Ş gibi karakterler olmayacak. İngilizce Q klavyeli bir tasarım var. Tasarım konusunda bu iki laptopa yeşil ışık yakmak istiyorum. Bence Acer Nitro ve Asus TUF tasarımı Gigabyte G5'in tasarımından genel anlamda daha iyi. Şimdi giriş çıkış yuvalarına baktığımızda aslında 3 laptopta da iddialı giriş çıkış yuvaları olduğunu görüyorum. Dünkü videomda Asus'ta bir yanlış bilgi vermişim. Asus'ta bir tane daha USB tip C yuvası varmış, hem de USB 4 destekliymiş arkadaşlar. Burada Acer Nitro 5'te Thunderbolt 4 var. Asus TUF Gaming Laptop'ta USB 4 var. Gigabyte G5'te ise ne var diye soracak olursanız bir tane USB 2.0 tip A yuvası, klasik bildiğimiz flash bellek taktığımız USB yuvası, bir adet USB 3.2 Gen 1 tip A yuvası, daha yüksek performanslı klasik USB yuvası, bir adet USB 3.2 Gen 2 tip C yuvası bulunuyor. Tip C yuvası üzerinden modern cihazlarınızı bağlayabiliyorsunuz. USB tip C yuvası üzerinden şarj özelliği var mı bilmiyorum arkadaşlar. Özel olarak belirtilmediği için yok diye düşünüyorum. Bir adet mini DisplayPort 1.4 Yuvası, bir adet HDMI yuvası, muhtemelen HDMI 2.1'dir. Toplamda iki tane harici monitör yuvası bulunuyor arkadaşlar. USB Tip C Gen 2 yuvası üzerinden de DisplayPort bağlanıyorsa eğer bu laptopa kendi monitörüyle birlikte toplam 3 harici monitör bağlayarak 4 monitör setup'ı kurabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer USB 3.2 Gen 2 Tip C yuvasında herhangi bir DisplayPort desteği yoksa da 2 harici monitör bir tane laptopun ekranı olarak üçlü monitör setup'ı yapabileceksiniz. Gigabyte G5 laptopta ayrıca bir adet kulaklık hoparlör girişi, bir adet mikrofon girişi ayrı ayrı bulunuyor. Yani iki tane 3.5 mm jack yuvası bulunuyor. Mikrofonunu harici jackla kullananlar için bence güzel bir avantaj olmuş. Çoğu laptopta combo jack girişi kullanılıyor. Yani tek giriş üzerinden hem kulaklığı hem mikrofonu kullanmanız gerekiyor. Laptopta ayrıca bir adet gigabit Ethernet girişi ve bir tane micro SD kart okuyucu bulunuyor. Micro SD kart okuyucunun da bu segmentte oldukça avantajlı olduğunu düşünüyorum. Micro SD karttaki verileri aktarmak bu sayede çok kolay oluyor. Giriş çıkış yuvalarında üstünlük olarak düşündüğüm teknolojiler USB 4 ve Thunderbolt 4 olduğu için burada bu ikisine yeşil ışık yakıyorum ama bunun da şöyle hafif açık yeşil bir ışık yakmak istiyorum. Şöyle bir açık yeşil ışık. Kötü değil. Gerçekten güzel bir giriş çıkış yuvası seçeneği sunulmuş. Zengin giriş çıkış yuvaları var. Ama buradaki mesela USB 2 tip A yuvası bence yakışmamış. Artık herhangi bir USB 2 yuvasının laptopta bulunmasına ben gerek duymuyorum. O yüzden bunun birazcık eksik kaldığını düşünüyorum şu iki diğer laptopa baktığımızda. Kablosuz tarafa baktığımızda kablosuz bağlantılarda 3 laptopta da Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 bulunuyor. Burada herhangi bir üstünlük olduğunu görmüyoruz. Fiyata baktığımızda ise Gigabyte G5'in 26.999 lira olduğunu, Asus TUF Gaming'in 23.259 lira olduğunu, hatta Visa kart kampanyasıyla 22.258 liraya alınabildiğini görüyoruz. Acer Nitro 5 ise 23.799 lira. Şimdi bu 3 laptop arasında karar vermek gerekirse sadece ekran kartı konusunda Gigabyte'ın öne geçtiğini düşünüyorum. Diğer tüm alanlarda diğer iki laptop daha üstün arkadaşlar. Sadece RTX 4060 ekran kartını ben laptopumda görmek istiyorum, 8 GB VRAM olsun istiyorum diyenler Gigabyte G5'i alabilirler. Ama 26.999 liralık fiyat etiketine baktığımda biraz daha beklemenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Ya da sağ taraftaki iki laptop arasında karar verirsiniz. Beklemenize gerek kalmayacaktır ama neden beklemek lazım diyorum. Daha şu anda piyasaya RTX 4060 ekran kartlı Acer Nitro, işte HP Pavilion, HP Victus, Asus TUF Gaming A15, Lenovo IdeaPad Gaming 3 gibi modeller gelmedi. Bu modeller geldiğinde muhtemelen 30.000 lira civarında, işte 28-30 o civarlarda RTX 4060 ekran kartlı laptopları kampanyayla görebiliriz gibime geliyor. Önümdeki kafamdaki tek şüphe seçimden sonra dolar fırlar mı? Dolar fırlarsa fiyatlar değişir mi? Onu bilemiyorum ama şu anki piyasaya baktığımızda 27.000 liraya bu Gigabyte G5 için kesinlikle alınır diyemiyorum. Birazcık böyle düşünmek gerekiyor. Bu noktada karar sizlere kalıyor. Artısı dediğim gibi RTX 4060'ın 8 GB VRAM'li olması, geleceğe dönük DLSS 3 teknolojisiyle geliyor olması. Eksileri ise bence zayıf bir kasa, işte çok ısınabilen bir işlemci, çok kaliteli olmayan bir ekran vesaire vesaire, genel olarak orta seviye bir laptop özelliği sunuyor olması. İngilizce Q klavye olması da bence bir eksi puanı hak ediyor kesinlikle. Birçok kişi Ç, Ö ve Ş tuşlarını klavyede görmek isteyecektir. 27.000 liraya çok mu kötü? Çok kötü değil ama o fiyata alınabilecek en iyi laptop olduğunu da şu anda düşünmüyorum. Bence bu segment için azıcık daha beklemenin mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Değerlendirme beğendiniz mi? Ekstra neler eklenebilir? Burada rakip olarak başka hangi laptoplar gösterilebilir? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altında yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.